Gibi her şeye boş veren insanlar bile heyecanlanıyor demek.
Ya buranın atmosferi farklı ya. Işıklar falan zor oluyor.
Ondan mı, ışıklardan mı? Kapattıralım.
Olur vallahi, iyi olur.
Üçüncü soru. Bazı iş yerlerinde belli bir dönem içerisinde en başarılı olan çalışanlar hangisiyle ifade edilir? A. Günün adamı. B. Süper eleman. C. Ne? Medar iftihar. D. Ayın elemanı.
D. Ayın elemanı son kararım.
Dördüncü soru Leyla Ertürk. Futbol karşılaşmalarında uzatma devreleri kaçar dakikadır? A beş, B on, C on beş, D yirmi.
Aa, bunu seyirciye soralım. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen seyircilerimize soruyorum. Futbol karşılaşmalarında uzatma devreleri kaçar dakikadır? A beş, B on, C on beş, D yirmi. Süre on saniye.
Aa, seyirciye güveniyorum. C on beş son kararım.
Son zamanlarda sahası kapatılan takımlar için kadın ve çocuk seyirciler alınsın diye bir karar çıktı ve kadınlar ve çocuklar gidiyorlar, kıyamet kopuyor. Kadınların da futbola ilgisi var aslında, bu belli oldu.
Evet olabilir ama ben hiç ilgilenmiyorum.
Benim yok.
Gayet hiç bilmiyorum.
Zor bir soru değildi.
Evet, büyük ihtimalle basit bir soruydu.
Ama atlattınız, geldik beşinci soruya. Van Gölü'nün suyu nasıldır? A. Tatlı, B. Sodalı, C. Acı, D. Tuzsuz.
B. Sodalı son kararım.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam edecek.
Bir Şarkısın Sen başlıyor. Ekranların sevilen programı Bir Şarkısın Sen mucize sesli yeni çocuklarını arıyor.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm onda.
A T V ekranlarında Pınar Altuğ'un sunuculuğunu yaptığı Bir Şarkısın Sen, Türkiye'nin gizli kalmış çocuk yıldızlarını yeniden bulmaya geliyor. Bir Şarkısın Sen yakında A T V'de.
Hocam, size özel Pepsi dizayn etmişler. Bakın, altmış dakikalık Pepsi.
Fevkalade.
doksan dakikalık ikinci Pepsi.
Fevkaladenin de fevkinde.
yüz yirmi dakikalık üçüncü Pepsi.
Fevkaladenin fevkinin de fevkinde.
Tutacak formatları bulmak, doğru ürünleri seçmek. Televizyoncuların hepsi bunları bilir. Ama önemli olan izleyicinin hayatına dokunabilmektir. Onun halinden anlayabilmek. O zaman yıllarca saklı kalan yeteneklere gün yüzüne çıkma cesaretini verebilirsin. O zaman milyonları hiç tanımadığı insanların heyecanına ortak edebilirsin.
Acun Ilıcalı'yı televizyonda farklı kılan neyse, bankacılıkta da bizi farklı kılan şey aynı. Halden anlamak. Vakıfbank.
Tarifeme her şey dahil olsun, içim rahat etsin diyenler. Şimdi Avea'da her yöne beş yüz dakika, her yöne iki bin S M S ve sınırsız internet ayda sadece otuz lira. Hemen Avea'ya gelin, sınırsız internetli yeni nesil tarifelerin keyfini sürün.
Boyayanlar diyor ki,
Biz boyada hem iyi kalite hem iyi fiyat ararız.
Boyatanlar diyor ki,
Biz boyada hem iyi fiyat hem iyi kalite ararız.
Yıllardan beri aranıyor, iki bin üçten beri bulunuyor. Favori. Boyada hem iyi kalite hem iyi fiyat.
X L S Medikal daha iyi beslenerek kullanıldığında üç katına kadar daha fazla kilo vermenize yardımcı olur.
Sizce sıfır nedir?
Eti sütlü çikolata şimdi farklı. Onun eskiden bir şekli vardı. Köşeliydi, yuvarlandı, şekli değişti, hazzı arttı. Eti sütlü çikolata şimdi farklı. Eti sütlü çikolata hazzı arttı.
T T Net'ten rüya gibi kampanya. altı gigabayt kotalı Net altı şimdi ilk iki ay ücretsiz. Sonraki on ay ayda on dokuz doksan lira. Hadi T T Net satış noktalarına. T T Net'le her şey mümkün.
Aklımda hep yine lezzet, yine korkmaz.
Bonkörlerin bonkörü vada dur vada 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 dur vada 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 dur vada.
Nisan'da tüm sektörlerde farklı günlerdeki beş adet yüz liralık tek çekim alışverişinize elli lira World puan hediye. Güle güle harca Türkiye. World Yapı Kredi'den.
World Kart, World Kart.
Şimdi senin de Freezone'la tanışmanın yeri geldi. Gençler için yirmi liraya her yöne en çok dakika faturasız Özgür Genç'te. Sen de gel Freezone'la tanış, altı ay boyunca ayda yirmi liraya istersen her yöne tam iki bin dakika konuş. Gençlik bir kere yaşanır, özgürce yaşa. Vodafone Freezone.
Belki de en iyisi itiraf etmek her şeyi. Bir bir anlatmak neyin ne olduğunu.
Alev'in defterini okudum.
Kudret planladı. O yaptı. O.
Macit'le Alev tanışıyor o zaman. Belki de Selim'e yardım etti Alev.
Beni burada tutamazsınız. Benim Türkiye'ye gitmem lazım.
Beyler, yazılı belge, flash disk, ne varsa toplayın.
Halil, benim niye böyle bir şeyden haberim yok?
Söyleyemezdim sana o zaman.
Senin meselen mezara kadar sır kalacak.
Durdurak bilmeden yaptığımız yatırımlarla kapsama alanımız bugün Türkiye nüfusunun yüzde doksan dokuzuna ulaştı. on sekiz milyondan fazla Vodafone'lu akıllı kapsama teknolojimizin keyfini şimdi daha da geniş yaşıyor. Hadi siz de gönül rahatlığıyla Vodafone'a taşının.
O yeni Aks şampuan kullanıyor ve az sonra başına geleceklerden habersiz.
Galiba sana dokunmadan duramayacağım.
Dokunulası saçlar için sen de yeni Aks şampuan serisini kullan. Saçları Aks'la, kızları tavla.
Hocam?
Bana haber vermeden Alaturka'dan mı vazgeçtin?
Dakikam bitmişti, arayamadım hocam.
Tepsiler dakika dolu evladım.
Bir yudum Pepsi içseniz havanız değişir.
Turkcell'e geçmek isteyenler için yılın teklifi yirmi bir liraya her yöne beş yüz dakika. Bol bol konuşun, hayatı doyasıya paylaşın. Siz de Turkcell'e geçin, numaranız aynı kalsın, kalitesi Turkcell olsun, kafanız rahat etsin. Turkcell, hayat paylaşınca güzel.
Hiç sevmediğin birinin başına kötü bir şey gelecek. Çok kötü.
Evet, ben yapamam.
Sonra kapı çaldı. Tak.
Kimsin?
Arif. Kız burada değil. Ben geldim.
Ayda bir de hipodroma gidiyorlar. Kutlu'nun her dediği tutuyor. Yaman da çuvalla para kazanıyor.
Benim iyi olmamı istiyorsan git buradan.
O kadar kafaya takarsa seninle evlenir bile.
Bizim silahımız yok.
Var ama daha gidip almadık.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam ediyor.
Van Gölü'nün suyu nasıldır? A. Tatlı, B. Sodalı, C. Acı, D. Tuzsuz.
B sodalı son kararım.
Altıncı soru. Net asgari ücret yaklaşık kaç liradır? A. altı yüz lira, B. yedi yüz lira, C. dokuz yüz elli lira, D. bin yüz lira.
Ah, A ya da B de. Hmm. Ya B olduğunu düşünüyorum. Jokerimi de riske atmak da istemiyorum aslında. Şu yüzde elliyi kullanayım.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız ve yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
Ben yarı yarıya kullanayım.
Hayda.
Yani evet, kötü oldu. Başka da yani B yedi yüz son kararım. Elenirsem de artık kader değilmiş. Çalışmadığım için bilmiyorum ya.
Biliyordunuz ama.
Ya tahmin ediyordum da ya yüzde elli yani saçma bir joker kullanma oldu aslında.
Gitti yüzde elli.
Neyse. Başka yerden telafi ederiz inşallah.
Umarım ki telafi edersiniz. İnşallah demiyorum çünkü benim inşallahlarım uğursuz sayılıyormuş.
Öyle miymiş?
Onu öğrendik bugün.
Ben duymamıştım.
Evet.
<laughs>
Kenan Işık inşallah deyince yarışmacı elenip gidiyor diye.
Peki.
Onun için demiyorum ve yediği soruyu soruyorum, sormuyorum, dinliyoruz. Sesli bir soru. Dinlemekte olduğunuz şarkıyı seslendiren dünyanın en güçlü sopranolarından olan opera sanatçısı kimdir? A. Maria Callas, B. Nina Simone, C. Liza Minnelli, D. Barbra Streisand.
A. Maria Callas olduğunu düşünüyorum. Nina Simone değil. Liza Minnelli zaten şey, ne derler, müzikalleriyle ünlü.
Tabii canım.
Yani Nina Simone da zaten şarkıcı. Barbra Streisand de öyle. Maria Callas son kararım. Yani bin...
Ben bile bilirdim çünkü bir tek operacı Maria Callas burada.
Ama Nina Simone'un ya da Liza Minnelli'nin kim olduğunu bilmeyen bir yarışmacı için çok zor bir soruydu bu.
Yani.
Evet, bu soruyla barajı geçtiniz, on beş bin lira kazandınız. Güle güle kullanın. Yanı sıra bir joker daha kazandınız. Çift cevabı jokeri. Bir şey bekliyor muydunuz? Aklınızdan bir şey geçiyor muydu? O klasik sorumu sorayım ben.
Ya ha, sorun. <laughs> on beş bini istiyordum çünkü hani on beş bin benim bir yıllık harcamam. O yüzden hani aileme yükümlülüğüm azalacağı için maddi olarak onu istiyordum.
Zor mu böyle bağ bahçe sahibi bir aile? Bana tarif ettiğiniz öyle mi?
Ya şöyle bir şey, okulum uzayacak, ailemden para istemek istemiyorum. Çalışmaya da başlayacağım.
Ha, yoksa ailemin gücü var ama ben istemek istemiyorum.
Yok, istemek de istemiyorum ayrıca. Ya çünkü çok baktılar, bakmalarını istemiyorum <laughs> artık bana. O yüzden.
Peki, geldik sekizinci soruya Leyla Ertürk. Sorunun değeri otuz bin lira ve şöyle.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam edecek.
A T V, günün her anında.
Çok çalıştılar. Hesapladılar. Neden olmasın dediler. Tasarruf ettiler. Geleceklerine hükmettiler. Onlar ekonominin kahramanları. Herkes kahraman olabilir mi? Neden olmasın?
Akbank sizin için.
İstikbal olana eltini veda, darısı başına ay inanmıyorum, ay inan.
Şimdi istikbal güzelliğiyle evini döşeyenlere Grundig Notebook ya da Arçelik yüz altı ekran L C D T V hediye. Üstelik maksimum karta özel on iki taksitle şimdi alın, Ekim'de ödemeye başlayın.
Limango'dan bonusuyla alışveriş yapana kargo bedava. otuz Nisan'a kadar Limango.